Süleyman peygamber mabedi yapınca Mescid-i Aksa'yı başını secdeye koydu Rabbine, üç tane duada bulundu. Allah'ım dedi, senden işlerimde karar ve hikmet istiyorum. Üçüncü de şu duayı yapıyordu. Ya Rab, kim bu mabede gelir alnını secdeye koyar, iki rekat namaz kılarsa onu anadan doğmuş gibi affet ya Rabbi. Sonra sordular Resulullah'a, o mabede gidemezsek, alnımızı secdeye koyamazsak ne yapalım ya Resulallah? Kandillerinde yakılmak üzere zeytinyağı gönderin. Bunu yaparsanız sanki orada namaz kılmış, cihada katılmışların sevabını Allah size verecek. Bunu bile beceremedik Müslümanlar.
Bunu bile beceremedik Müslüman.
Coca-Cola hala evimize giriyor. Hala çocuğumuzun kullandığında, ayakkabısında, tişörtünde falanca Yahudinin markasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Falanca marka hala dükkanından, iş yerinden Yahudi'ye ait olan bir şeyi kaldıramadı. Aç kalacağım korkusu.
Aç kalacağım korkusu.
İşte Allah sana bir kapı açtı, cihat et, boykot et dedi Allah. Kardeşlerine uzanmak mı istiyorsun? Rahmet olmak mı istiyorsun? İşe buradan başla. Belki de Hazreti Osman'ın şehadetiyle kaybettik ama şunu unutmayın ki onlara karşı sana Allah yeter. Zafer Müslümanların olacak.